Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı? Aklınızdaki kişiden size mesaj getirdim. Bakalım size ne demek istiyor? Karşınızda olsa ne söylerdi? Ne yapıyor? Ne düşünüyor? Ne hissediyor? Bakalım kartlar bize ne diyecek? Anlık enerjisinde neler var? İçinizden güzel dilekler tutmayı unutmayın. Bakalım kartların enerjisinde. Evet arkadaşlar, biraz tabii ilişkiniz yorulmuş, yara almış ama <clears throat> gitmiş ama gidememiş aslında. Aklı fikri sizde, çok üzgün, mutsuz, düşünceli. Karşınızda olsa kesinlikle bakın sizi özlediğini, merak ettiğini, sevdiğini söyleyebilirmiş. Yani onun adına konuşuyorum. Şu an beklemede ama size değer veriyor. Bakın kral, imparator, kral. Hepsi açılmış, güçlü duygular. Biraz da dominant biri de olabilir, inatçı diyebilirim. Fakat güçlü de bir bağ var aranızda. Güzel bir döneme gireceksiniz. Birbirinize de iyi geliyormuşsunuz aslında. Her ne kadar inişli çıkışlı da bir ilişki olsa. Bazı ilişkiler şifa gibi gelir, bereketli gelir. Sizinki şifa gibiymiş. Çok özlemiş, adım atacak ve sizinle barışmak istiyor. Uzaktan uzağa da zaten sizi çok takip ediyor, merak ediyor diyebilirim. Güneşli günler gelecek diyor. Mutlu son, kutlama, hanede mutlu bir haber. Vademiz 4, 4 gün, ayın 4'ü, dörtlü vadelerde diyebilirim. Böyle gördüm. Bu videoyu beğendiyseniz kendinize uyanları etkileşim için olumlayıp yoruma yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Tüm videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız lütfen abone olun. Bir başka videoda ben Ayşegül tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.